Önce tabii ben o günkü meclis tutanağını bir incelemenizi sizden özellikle isterim. Bir defa o günkü gündemde bu Soma ile ilgili CHP'li milletvekilinin getirdiği öneri veya önerge sadece o günkü gündemi engellemeye yöneliktir. Ve kendi konuşmasında da Soma ile ilgili bir kelime bulamazsınız. Ben bugün hemen getirttim, şu tutanağı bir getirin dedim. Şöyle süratle bir okudum. Baktım ki başlıkta Soma geçiyor ama içeride Soma ile ilgili herhangi bir şey yok. Ve gerekli olan zaten cevabı arkadaşlarımız da verdiler. Bunu bir başka zamanda gündeme getirip konuşalım, konuşabiliriz dediler. Ve olay şu anda bakın tam böyle bir anda tam bir suistimal olarak kullanılma gayreti içerisindedir. Ve bunun istismarına da biz zaten fırsat vermeyiz. Ve olay zaten Mart ayının sonunda olmuştur. Şu anda Nisan, Mayıs 1,5 ay böyle bir süre geçmiştir. Ve tutanak gerçekten şaşırtıcıdır. Çünkü içeride konuyla alakalı en ufak bir şey yok. Üzücü olan da bu.